Çok uzun zaman geçti. Dosyanın ele alınması lazım. Bir kere hızlıca ilk elden, hızlıca ilk elden hakkında takipsizlik kararı verilen, beraat kararı verilen, hiç soruşturması olmayan ama orada K H K'lı yazan, S G K koduna K H K'lı işlenen insanların dosyalarının artık görülmesi lazım. Hani adalet bunun için değil mi? Hani o çok meşhur laf var ya, geç gelen adalet adalet değil. Daha ne kadar geciktireceksiniz? K H K'lıların uğradığı adaletsizliği adaletle bir cevap verme, yargı kararlarında bunu görme. Daha ne kadar gecikecek? Ya mesela şimdi AİHM demiş ki burada hak ihlali var demiş. Anayasa Mahkemesi demiş ki böyle sebeplerle demiş insanları örgüt üyesi, irtibatı var, iltisakı var diyemezsiniz demiş. Anayasa Mahkemesi demiş, AİHM demiş. Ceza yargılamasında beraat kararı almışsınız, Yargıtay onaylamış ama siz hala maaşınızı alamıyorsunuz, özlük haklarınıza kavuşamıyorsunuz, K H K'lısınız diye her türlü imkan elinizden alınıyor. Düşünebiliyor musun? Ve bundan aileniz de zarar görüyor. E şimdi